Sizlerle birlikte FIFA Mobile oynuyoruz. Ben kadromu kurdum. Alt seviye oldum. Manchester United seçtim. Kadrom bu şekilde. Ronaldinho'm var. Kane'im var. Black diye biri var. Brand var. Pedro var. Pedro var. Alexander var. Valls var. Saliba var.
Haldeyken ancak bunu
Kobel var. Burgataller var. Arkadaşlar Ronaldinho yüz on ikilikti.
Sen bana ne sanıyorsun? Babası
Ben yüz on üç yaptım.
Hı?
Hadi maçlara, maçımıza geçelim.
Eğer çok istiyorsan gidip sevgili sevgilimden tekrarlıyorum derim. Tamam mı? Ben istemiyorum derim.
Etkinliklere gidiyoruz.
Anlamam.
Sonra buraya, buraya geliyoruz.
Babamın evine dönmek bay bay demek.
Ah Seyran ah. Ben bu zamana kadar
Arkadaşlar ben buradan bunları da yaptım. İki tane oyuncu almak için.
üstüne olsam acaba?
iki üç tane yani yaptım.
Nereye
Oyuncu aldım.
Ne zaman yardıma ihtiyacım olsa
iki bir iken giriyoruz. Çevirebilir miyiz? Çeviririz. Niye çeviremeli-, çeviremeyelim ki? Yani.
ben öyle epey
Hadi başla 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 başla.
saatlerce öptüm dedi. Kral
Ah canım benim ya. Ne yapıyorsun sen böyle?
Hadi ya.
Bunların hepsini kalbine mi tutuyorsun? Hı? Seyran dediğin bana şunları söyledi. Seyran dediğin bana bu kadar yaklaştı falan diye böyle günlüğünü yapıyorsun.
Başla. Başladık.
Ya sana kıyamam ya. Ferit'ciğim, tekrarlıyorum. Babamın evine dönmek. Bak sen gidemedin ama ben gittim. Tamam mı? Ve ben bunu oradan kaçıramıyorum.
Oo. Arkadaşlar başlar başlamaz gol atmak.
Benim dediğim gibi istesen babamın evine dönebilirsin sen. Yani eminim ki dışarıda bir sürü aday var.
Ama arkadaşlar bu o kadar da zor değil yani.
Oradan
O yüzden çok kolay gol atabiliyoruz.
neden illa Seyran, Seyran diye tutturuyorsun ki?
Çünkü senden çok güzel kalp Feritçiğim.
Farkındayım. Ama maalesef
O Ronaldinho.
görmek sana nasip olmayacak Ferit'ciğim.
Bakın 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 bakın.
Göreceğiz Seyran'ı. Göreceğiz. Onu da göreceğiz.
Devam ediyoruz.
Göreceğiz. Ben göreceğim. Ben çok sıkıldım ya. Nerede uyuyacağım ben?
Lan arkaya pas verdi.
Ne ya? Tavuk musun sen bu saatte uyuyorsun?
Ben bir daha hayallerim.
Güzel muhabbet ediyoruz işte burada.
Muhabbet karşılıklı yapılmalı evrende mi?
Ah be.
Ferit'ciğim?
Loris.
Sen güzel muhabbet ediyorsun.
Şuradan Ronaldinho'ya bir atalım.
Ben etmiyorum. Ağlıyorsun.
Nasıl kafa lan o?
Derdin ne senin kızım? Ne oluyor sana ya?
Benim bir derdim falan yok. Sen sırf Boş bir çaba içerisindesin sadece. Bunu izlemek yoruyor beni.
At.
Boş.
Vur.
Öyle mi?
Gol gol.
Babanı tanıyorum, dedeni tanıdım.
Arkadaşlar görüyorsunuz iki bir iken girdik.
Yani bu iş buradan dönmez, dönmez.
dört iki.
Ama sen bunu ısrarla anlamak istemiyorsun.
Şu an Beşiktaş Galatasaray maçı.
Okey. Ben anlamak istiyorum.
Arkadaşlar bu arada hangi takımlısınız? Attık oraya.
Var mısın?
Ne iddiası yine Ferit ya.
Şimdi
Eğer ben kazanırsam, yani dedemle babamı barıştırırsam eve geri döneceksin, okey?
şaşırtmacı yapacağım. Olmadı. Ronaldinho'ya atmıştım ama.
Ya Ferit, seni kim takar Allah aşkına ya? Sen onların gözünde hala şımarık küçük bir çocuksun sadece.
O küçük şımarık çocuğun neler yapacağını görmek ister misin?
Boş işler.
Hadi.
Boş, bomboş işler, bomboş.
Oha, bu nasıl Kane lan?
Peki, boş işler.
Kalemizde Kobel var.
Var mısın iddiaya?
yüz onluk.
Hadi bakalım. Girelim yine bir iddiaya.
Mert'in
Şuraya pas.
Yine bir iddialaşma.
telefon numarası ne?
<clears throat>
Mert'in telefon numarası
Eğer ben kazanırsam Seyran'cığım,
Hmm.
öpeceksin beni.
Ne?
Evet, öpeceksin.
Gülerken Mert telefon numarası ne?
Arkadaşlar defanstaki adamla gol attım. Alexander.
Gibi düşün.
Gol attım.
Ne saçmalıyorsun sen Ferit?
Defanstaki adamla tatlı.
Ne saçmalıyım kızım? İddia bu. İddia. Yapamazsam zaten sorun yok.
Abi Mert'in numarası ne?
Sen de istediğini söyleyeceksin. Ne istersen.
Hadi.
Ne istersen.
Evet. Açık çek veriyorum sana. Ne istersen.
Kaçmış?
Emin misin? O kadar güvenmiyor musun ben kendine?
Kadar kaçmış? Kaçmış Mert'in
Evet.
Hı.
numarası?
Koyun kız.
Lan yeter.
Yazmıyor ki.
Biraz güvenelim kendine.
Yazıyor.
Üniversiteye kaydını yaptırıyoruz.
Arkadaşlar ben maçı burada dur. Arkadaşlar bir gol daha attım Kane'le. Devam.
Ha. Bir şey daha var. Bana öyle engel olmaya falan çalışmayacaksın.
Al. Tamam aldık. altı iki yendik.
Elinden geleni yapacak, hiç merak etme. Evet, evet. Şimdi nerede yatacak o?
Tamam.
Var mı yatacak bir yer? Umarım vardır.
Şimdi altı iki yendikten sonra bizimkiler güzel bir şekilde odalarına gidiyorlar.
Ya Kazım yeter ya. Of başım döndü.
Yetenek avı aldık.
Ya uyuz eşek gibi ne işin var burada Kazım?
on beş tane. yirmi tane yetenek avımız oldu.
Ne diyeyim abi? Karı tutmuşlar buraya.
Aşağı tükürsem sakal ne diyeyim ya?
Bir damla uyku sokmadı gözümüze. Bir azat et kendini de bizi de. Yapıcı bir şey var mı şimdi? Yok. Sabah olsun bakarız duruma.
Ne sabah ya, ne sabah, zaman yok, hala hanım yok ha yok.
Arkadaşlar ben bu oyuncuyu almayı çok istiyorum.
Ya o Halis'in laflarını yutamıyorum.
James. Şurada Haaland var falan.
Ne diyeyim ya, yutamıyorum ha, yutamıyorum. Ya bize kümesinize geri dön dedi ya. Horoz mu yutarmış he? Barabalar!
Şimdi Real Madrid'le bir maçımız var.
Böyle R'ye basa basa barabalar dedi ya.
doksan sekiz genlik takıma karşı doksan, doksan genlik bir takım.
Gideceğim. Başka yolu yok, gideceğim ya. İncecik yerden koptu.
Eğer kazanırsam da yirmi şey kazanıyorum işte.
Koptu zaten ya, koptu. O manyak Ferit de gelmiş, kızı alır çuval gibi omzuna atmış götürüyor. Manyak.
İşte az önce kazandığımız şey vardı ya, adını unuttuk.
Sanki ben geri alamayacağım kızı ya.
Namusuna laf gelmez, merak etme. O sünnet damadın da
Arkadaşlar iki sıfır mı? iki sıfır iken giriyoruz.
böyle apar topar ayırsalardı zaman
Herhalde evet. iki sıfır iken dakika altmışta giriyoruz.
He. Bize kim ne diye ya he? Onların şaf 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 rezillikleri gazetelerde çıktı ya. Kim bana ne diyebilir ha?
ya, milletin de çok derdi değil.
Başladık.
Olan bizim dul kalıcı kızımıza olur, bize olur. Ah Halis, ah yapıcı şey mi?
Oo.
Dişim diyeyim. Bak sakin olayım diyeyim, Halis diyeyim. Halis ne ya? Halis ne ha?
Gol, gol, gol. Arkadaşlar gördünüz mü çalımı? Şu çalımı izleyin.
Benim canımı sıkma la. Kızlara geldi, ben de canımı sıkmaya başladım bu camı çerçeveyi.
Aman neyse. Hadi alamadık ya.
Ya? Ha?
Yeter Kazım ya, yeter şimdi.
Heh.
Aa, o kadar laftan sonra ben ona bir de ağlamayacağım.
Hocam. Lan.
Ağzımdan adından düzgün çıktığına
Lan bu nasıl? Arkadaşlar Real Madrid zaten çok iyi bir takım. Şimdi
o mantık bilmesi de.
bir de Arda geldi. Arda Güler kardeş. Arda Güler abimiz.
Esma! Esma! Kahve kız!
Ronaldinho çalımını yaptı.
Deyince yapamayayım ben.
Pasını verdi, golünü attı.
Kırayım o cezveyi.
Bir asist. Arkadaşlar futbolcular için bir asist ömüre bedel. Pedri topu muhteşem aldı. Pasını verdi.
Yakaladım.
Muhteşem pas Pedri. Maalesef. Voley. Arkadaşlar niye gol girmiyor ki?
Ferit'le Seyran'a ulaşamadım da.
Benzema'dan topu aldık.
Yarın Antep'e gelecek.
Öyle bir şey.
Devam ediyoruz. Ronaldinho. Kane verdi. Gol.
Bu odadan başka yatak odası yok ki.
Gol. Gol.
Nasıl yani? Koskoca evde bir tane mi yatak var?
Gol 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 gol.
Ama yatak gördüğünüz üzere iki kişilik.
Arkadaşlar maç bitsin artık.
Bak ben burada seninle yatmam.
Bu maç bitsin. Zaten Real Madrid zor bir takım.
Sen bilirsin Serap. İstersen git salonda yat korka korka.
Hangi kart? Kart yemedik.
Ya çok kötüsün ya.
Ya bugün yine kötü Ferit günü.
Şöyle bir pas daha. Çalım.
Mecbur.
Oy.
Ben burada yatacağım. Sen yerde yatarsın mecbur.
Tamam.
Yok ya. Oldu.
Getirmeseydin o zaman beni Ferit ta buraya kadar ya. Allah Allah. Git o zaman içeride yat. Kurtlarla mı yatıyorsun, farelerle mi yatıyorsun? Bana ne ya?
Yes, maç bitti. üç iki yendik.
Nasıl yerde yatayım kızım?
Ve burada da
Öyle bir şey olmaz. Merak etme. Sen çok yatmışsındır böyle pis yerlerde. Az sızmamışsındır sen böyle kokularda şeylerde.
durun bir. Şimdi bir şey ayarlamam gerekiyor benim.
Sen biliyor musun daha eskiden nerede yattığını biliyor musun?
Ne kadar veriyorlar?
Geçmiş günah Serap tarafından.
yirmi tane mi?
Teşekkürler.
Öyle bir şey. Arkadaşlar bu arada bu takım Real Madrid uzman.
Nasıl be? Hiçbir şey açık
Evet yirmi tane verdiler. Ben de kırk tane oldu. Bu neymiş? Ha, boş ver. Arkadaşlar bundan yapmak için elli tane gerekiyor.
Sen yat yatağım gel.
Ben birkaç video izleyip geleyim. Arkadaşlar birkaç maç daha bulduk. Sizin için bir maç daha yapıyorum.
Yorgan bir battaniye var.
O iki sıfır iken giriyoruz maça.
Battaniyeyi yere sermek zorunda kaldım.
iki sıfırdan maça giriyoruz ya. Nasıl çevireceğiz ki? Çok basit. Easy Pişiroil'imizi içelim. Hadi için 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 için. İçtim. Tamamdır. Hadi başlayalım hadi. Abi Juventus. Güzel tamam. Juventus severiz. O mükemmel çal. Ama ama benim oyuncularım yok ki ya. Lemur, Mortal.
Uyuyayım ya.
Benim oyuncularım olacaktı ya.
Uyuyorsun, uyuyorsun.
Ama Juventus'u da severiz.
Şunda çalışıyorum seni sevmişim.
Ronaldo da Juventus'a bir gitti. Juventus da muhteşem oynadı.
Ee, aramıza koyacak bir şey yok mu?
Evet, Serap iki yastık, bir yorgan, bir battaniye var. Battaniye sereriz ama
Anam. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
üşürüz.
Durun bir benim.
İyi tamam o zaman.
O yedekler çok kötü. Takım kötü arkadaşlar. Takım vallahi kötü.
Ya olur.
Buraya da böyle bir Sınır çizgisi çiziyorum, tamam mı? Buradan buraya geçmeyeceksin. Geçersen uyanırım, beni buluyorsun kendini.
Bir çalım. Hayır ya. Arkadaşlar Juventus var bir de.
Güzel.
Juventus olmasa bende. Neyse de.
Ferit çekiştirmesene ya.
Ya üşüyorum.
Ya ben de üşüyorum.
Ya çekilin ya. Şimdi sizin karnınız yanmıştır tabi.
Ne yapayım sınır çizdim.
Of.
Seyran, Seyran.
Ya Ferit. Of.
Sen birleştiremedim biraz ya. Küçük oğlum. Ne oldu sana ya? Hadi. Çok üşüdüm valla. Hadi.
Bu gece ölmek istedim.
Tamam ama az birleştireceksin. Milim.
Tamam şu kadar.
Oo! Kaleci zıpladı.
Tamam tamam tamam.
Haaland oldu adam.
Ferit.
Atletico Madrid.
Hey güzel Allah. Hey. Sen nelere kadirsin ya. <laughs> Sonunda bizi aynı yatağa soktun ya. Sana, sana şükürler olsun ya.
Aa. Ya arkadaşlar.
Şaka.
Ben sarı saçlı adamla atacaktım işte. Niye atmadım ki? Ha, bununla atacaktım. Lemar. Lemar'a geri pas. Mortal Kombat.
Ayağım çarptı pardon.
Mortal'dan aldılar bizimkiler.
Ulan duygularına sahip çık. Yeminle seni buradan aşağı atarım ya.
Pas ver. Fagioli. Fagioli. Bir şut Fagioli.
Sımsıkı ya korkudan.
Yine Haaland oluyor bakın. Haaland'ın hayranı, hayranı sanırım.
Basmayacağım ya. Çekiştirme.
Arkadaşlar ben burada maçı bir durdurayım. Hemen yenip geliyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar yendim.
İyi geceler.
üç iki yendim. Ve burada video biter. Hadi görüşürüz. Bay bay.